Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Enerji grubumuzun ikinci videosuyla efendim devam etmekteyiz. Konumuz gesan şimdi üzerine olacak. Enerjisa, Aksen, Odaş tarafındaki son duruma birlikte bakmıştık. Şimdi Gesan'a bakıyoruz. Gesan konusunda incelemede bulunduğumuzda ise 240'lı fiyatlarda olduğumuzu görmekteyiz. Şirket tarafında her zaman ne diyoruz? Bir tahtanın her zaman 13 günlük, 22 günlük ve 50 günlük hareketli ortamın üstüne atmasını her zaman çok önemli bulduğumuzu ve Gesan'ın da geçen hafta yani işte çarşamba, bu çarşamba, perşembe bunları yaptığını, bunların üstüne sonra çıkmaya başardığını görebiliyorsunuz. Burada en önemli konu da hala bak buradaki mavi bölge olacak. Yani hem hareketli ortamın denk geldiği hem de bakın kalemi lütfen takip edin. Bakın buradan işaretliyorum sizlere 1, bak 2, 3 kez, 4 kez, 5 kez, 6 kez, 7, 8, 9, 10, 11 kez. Daha sonra 12 kez test edilen bu nokta vardı bakın malumunuz. Bu şirketin hep bu bölgeleri test edilen bir direnç noktasıydı burası. Şimdi bunun üstünde olduğumuzu görmekteyiz. Yani bir kez daha buradaki efendim bölgeye şirketimizin içerisinde değil mi olduğunu görebiliyor herkes şu anda. Hep bu şirket bu fiyatların üstünde oldukça hep eski fiyatlara dönüşün olasılıklarını demek ki arttırmaya devam edebiliyor. Demek ki biz de ne diyeceğiz? Her zaman şirketimizin buradaki A bölgesinin içinde olup olmadığını, yani bu fiyatlarda ne kadar diye soranlar için de 223 fiyatlaması. Bu fiyatlamaları birlikte izliyor olacağımızı değerlendireceğiz. Aynı zamanda şuradaki değerler 220, tabii 223'lü değerler bunlar. Yani da yuvarlayın 220 deyin, fark etmez. O bölgeler yani psikolojik düz fiyat ya da yazayım size 220. Niçin? Çünkü bu bölgede 220'nin altına inmeden 230'lu fiyatların üstünde kapanışlara çünkü odaklanıyor olacağız. Çünkü biz diyoruz ki burada hem şirket mavi bölgeye girsin hem de şirket 13 günlük, 22 günlük ve 50 günlük ortamının üstünde fiyatlamayı başarabilsin istiyoruz. Bu yüzden burayı takip ediyoruz. Aynı zamanda buradan gelen bantların kırılmasına odaklandığımızda bak burada şirket bunların üstünde farkındaysan. O yüzden elimizdeki bütün koşullar bu bölgenin üstünde olunması gerektiğini göstermekte bizlere. Bunların üstünde olduğumuz müddetçe de şirket tarafından tabii ki de teknik manada yeter ki bunun altına inmeyelim. Bunun üstü fiyatlayalım. Bunun üstü olduğu müddetçe şirket tarafından hep direnç anlatacağımız anlamına geliyor bu da. Bu da mesela bu şirket bu hafta mesela kaça gitti? Efendim baktığımızda şöyle incelerseniz eğer en yüksek bak 263 600'ü gördü. Demek ki bu hafta konumuz ne olacak? Artık konu belli. 220'nin altına inmedikçe 230 lira 63 kuruşun üstü kaldığı müddetçe hep bunlara odaklanacağız. Direnç 1. Bunları açtık, devam ediyoruz. Bir sonraki direnç. Daha önce gittiğimiz değerler efendim 283'ler, 283 ya da yuvarla 280 de bunlar. Daha sonra 300'lü fiyatlar ya da onların üstü gibi dirençleri anlatma ya devam edebileceğimizi, değerlendirebileceğimizi söylemekteyiz. O yüzden bu iş böyle devam edecek bundan sonraki süreçte. Yani burası Bu hafta mesela diyelim ki burayı test ettik, kıramadık, tamam, burası direnç çünkü. Açtık bu sefer buradaki direnci. Bu sefer burayı açtık, buradaki direnci. Bunu açtık 300'lü fiyatların üstü gibi gibi. Bu psikolojik değerlerin üstüne çıktıktan sonra rekorları anlatır hale gelebilecek tekniğe sahip olduğumuzu düşünmekteyiz çünkü bilginize bunlara tamamıyla odaklıyız diyoruz. Yok bir değişiklik görüşümüzde. Bu bölgelerin üstüne atması çok önemliydi ve sonunda atmayı bu hafta başardı. Bu hafta da 220'nin altına inilmeden 230'lu fiyatların üzerine yerleşmeye odaklanıp o yazdığım dirençlerin üzerine çıkıp çıkmayacağımızı tartışacağımızı vurguluyoruz. Peki Smart. Şimdi Smart Enerji tarafında da efendim hala tepkiler yapılıp tepkiden tabii çıkmak için mücadele hala devam ediyor. Yani hala biz şirketimizi şuradaki bölgesinin üstüne atıp atmayacağını tartışmaya devam farkındaysanız ediyoruz. Şu an tepki noktasındayız. Bak burası tepki bölgesi. Ne midir tepki? Şirketlerin kırdıkları bölgelere doğru tekrar içine girmek için test hareket ettikleri noktadır. O yüzden burada yaklaşık 13 günlük ortalama, 22 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama aynı zamanda var. 83.52'den başlayan 86.72'ye kadar devam eden bu bölge olduğunu görmekteyiz. Ve bu 83.52 ve 86.72 gibi bir bölge aralığını izliyoruz. Bunun altına inmemek önemli. Çünkü bunun altına inersek tepkiden çıkamadık deriz. Çünkü daha onay alınamadı. Şirketin onay fiyatı malumunuz bak buradaki bölge aralığı olmaya devam edecek önümüzdeki süreçlerde. Ama daha bu onay alınma gibi bir olayımız da söz konusu değil. Yaklaşık olarak önümüzdeki hafta itibariyle Cuma'ya kadarki süreçte 92.75'i izleyeceğiz. Ya da yuvarlayın 93 değil. 93 demek de daha güzel olacaktır. Çünkü bu ay boyunca da gördüğümüz en yüksek değer oydu. Yani biz hep 92.75'in altı kalmadan 93'lü fiyatların aynı zamanda o da en az, haberiniz olsun. Yani öyle şey değil yani en az 93'lü fiyatların üstünde kapanışlar yapmalıyız ki onay alabilelim. Şimdi bugün bakıyorsun şirkete tepki var mı? Var. Şirket tepki yapıyor. Onay var mı? Yok. Yani hala şirket tepkide. Test ediyor. Tabiri caizse izninizle yokluyor. Yani böyle bir test, deneme. Girer miyim, giremez miyim? Şöyle bir bakıyor. Bir kontrol ediyor acaba tekrar eski fiyatlara doğru. Şimdi bu hala durum devam ediyor. Şimdi bunların yapmamız gereken şey altına inmemek olacak. Bu yeni işlem haftasında 83.52'nin altına inilmemeli ki hep 86.72'nin üstü fiyatlanmalı ki 93'lerle uğraşalım, değil mi? O yüzden hala konumuz burası olacağını, bu değeri izleyeceğimizi ve bu 93'lü fiyatların en az üzerinde kapanışları istikrarlı yapmamız gerektiğini anlatacağız. Smart Enerji'deki onay alsın. O olmazsa, yani onay alınamadı zaten 93'ün altına, bir de 83.52'nin altına çünkü inerse yani şirkette yine destek anlatırsın. Dersin ki zaten onay alınamadı, tepki de yapılamadı. Yani tepki yapıldı ama kırılamadı. Dersin ki yine şirket yapamadı, başarılı olamadı bu konuda, kıramadık, yerleşemedik dirençlerin üzerine. Tekrar destek anlatırsın. Destek anlatmak demek de klasik yine 74'lü bantlar anlamına gelir. 74, 75, 27 gibi bu bölgeler anlamına gelebilir. Bunları da unutmuyoruz. O bölgeyi yoksa izleriz. O yüzden bir an önce bu fiyatların altında kalınmaması gerektiğini vurgulamaya devam edeceğimizi değerlendirmekteyiz. Peki Hun. Hun'a bakıyoruz sizlerle birlikte 10.72'lik bir mevcut fiyatlamada şirketin olduğunu görmekteyiz. Ve Hun Enerji'nin bu yaptığımız inceleme ve güncellemesi sonucunda ise 10.72'lik bu mevcut fiyatlaması da aynı Smart Enerji gibi tepkiden çıkamadığını, hatta tepki noktasının bile altından kapatmış Yani çok öyle içinde değiliz. Tam sınırda kapatmışız. Altına inmek için bir bulsa şirket geri çekilme adımı atmak için adım atıyor farkındaysanız. Yani çıkamadık. Neden çıkamıyoruz diye soranlar için ise, yani niçin bunun üzerine atamadı şirket diye soranlar için ise şirket buradaki 13 günlük, 22 günlük, 50 günlük ortalaması ve aynı zamanda şuradaki bakın bölge aralığının üstüne atmakta zorlanıyor. Görüyor musunuz? Bakın takip edin lütfen kalemimi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 görüyor musunuz? 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yani baktığımızda bu şirket buradaki bölgelerin efendim 16 kez test ettiği noktaların üstüne hala atamadığını görüyorsunuz. Biz de diyoruz ki bu şirketin bu bölgelerin üstünde fiyatlıyor olması ve her zaman bu mavi bölgenin üstünde çıkması lazım diyoruz. Çünkü bu bölgenin üstüne atmak demek şirketin en önemli dirençlerine aşılması anlamına gelecek. 11.33'ün ben hala orayı tercih ediyorum. En az şirkette fiyatlamalar 11 lira, 10.72'nin altına inmeden 11 lira fiyatların üstü tutulması tepki bölgesinin üstüne attığının göstergesi ama ben 11.33'ü izleyeceğim. Bu fiyatlar 10.72'nin altına inmeden 11'lerin üstü tutunan 11.33 kıran huna ihtiyacımız var. Ama biz hala aşağıları yoklamaya devam ediyoruz. Bu yüzden şirketin bu bölgenin altına inilmemesi gerektiğini, yoksa tatlı yeni destek anlatma olasılığımızın var. Destek nerede? 994, 10 lira gibi psikolojik fiyatlarda. 988, 10 lira gibi bu bölge aralığı. Yine onun aşağısının kırılımı durumunda daha farklı fiyatlar gibi gibi olaylar. Yine 7.95 gibi fiyatlamalar. 7.95 diyorum, düzeltme. En düşük kaçı gördük biz? 8.55'i gördük. O fiyatlar gibi olasılıklar. O yüzden yapılmaması lazım. 8.55'miş, 10 liraymış gibi destekleri ortadan kaldırmaya ihtiyacımız var. 10.72'nin altına inmeden bu yüzden 11'li fiyatların üstüne tutunan, mümkünse de tercihimi sorarsanız 11.33'ün üstüne yerleşen huna ihtiyacımız var ki evet diyelim ya gerçekten bu şirket tekrar buradaki A bölgesine girdi. Nerede kalmıştık diyebilelim. Dirençlerle uğraş. Bak daha ben bunu anlatamıyorum sizlere. Bak daha burada direnç var. Görüyor musunuz? Daha bakın burada 11.33'lerin üzerine aşıldıktan sonraki süreçte 12, 12.36 gibi bu bölge aralığında daha bak düşen trend var. Daha onu anlatamıyorum bile size. Bu yüzden daha işimiz var. Daha ne onu anlatabiliyorum ne de tepkiden çıkabildiğimizi ifade ediyor biliyorum. O yüzden daha bir şey anlatamadığım için de hala beklemeye, yani eski fiyatları ifade edemediğimi tekrar söylüyorum. Teknik karşınızda nedenlerle birlikte durum bu şekilde efendim baktığımızda diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videomuzda Ayen, Magen ve Zoren tarafındaki son durumu inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Mutlu pazarlar. Önümüzdeki hafta için hayırlı işler, bol kazançlar. Hoşçakalın.